Derse video nasıl eklenir? Uzaktan eğitim yönetim sistemi ile dersimizin bulunduğu sayfaya bir video nasıl ekleriz? Dersimizi görüntüleye tıklıyoruz. Burada sarı butondan yeni aktivite ekle bölümünden video seçeneği seçilir. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi karşımıza video aktivitesiyle ilgili bilgileri girebileceğimiz bir alan çıkıyor. Burada videomuzun adını girelim. Açıklama kısmında video ile ilgili öğrencilerimize vermek istediğimiz bilgi varsa bu bilgilerin girişini sağlayalım. Örneğin büyük veri ders anlatım videosuna buradan ulaşabilirsiniz diye bir açıklama giriyoruz. Yine burada zamanlamamız var. Burada videonun erişilebileceği tarih aralığı seçilir. Bu tarih aralığı dışında öğrencinin videoya erişmesi mümkün değildir. Yine aşağı kısmından seç veya sürükle bırak butonuna tıklayarak bilgisayarımızdan yüklemek istediğimiz videoyu seçiyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi videomuz yüklendi. Daha sonra bu videonun bitirme kriterinin ne olduğunu seçiyoruz. Bitirme kriteri öğrencinin videoyu görüntülediğinde mi ya da öğrencinin videodaki ilerleme durumuna göre mi ya da hoca tarafından öğrencinin notlandırılması şeklinde mi bitirileceğini gösteren alandır. Üniteler bölümünde yine videomuzun hangi hafta içerisinde yer alacağını seçiyoruz. Bunu yazdıktan sonra Enter tuşuna basmayı unutmayın. Yine burada video ile ilgili bilgileri, son tamamlanma tarihi, indirmeye izin verip verilmeyeceği gibi bilgiler buradan seçilebilir. Ve kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra dersimizin bulunduğu ekranda videomuz görünmeye başlıyor. Bir sonraki Uzaktan Eğitim Yönetim Sistemi videosunda tekrardan görüşmek üzere.